Değerli Serkan Bugün Usta nereye geldik? Çatalzeytin'e bağlı Epçer Köyü'ne geldik. Epçer Köyü Orta Mahalle sakinlerinden Fikriye Öztürk e, hanımefendiye doğum günü sürprizi. Bu güzel doğum günü sürprizi kimlerden? Yine torunu Melis, torunu Melis Kaplan, kızı Nurgül hanımefendi, damadı Mahmut ve kızları Sevgi Serpil Çetin'den doğum günü sürprizi. Gidelim Fikriye ablamızın doğum gününü kutlayalım. Evet Fikriye ablacığım, merhabalar merhabalar, ziyareti sana geldik.
Buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Oo, burası neşeliymiş ya, burası hareketliymiş.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Mamlaylar hep burada ya.
Mandaylın toplanması var bugün, evet.
Mamlaylar hep buradaymış. Selamun aleyküm diyoruz.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm. Fikriye ablacığım, sana güzel bir doğum günü sürprizine geldik.
Sen benim doğum günümde aldığımı nereden biliyorsun?
Evet, ben biliyorum, bana böyle bildirdiler.
Ha, ha.
Şunun içine yakalım kan çıkmasın değil mi?
Yak, oraya yak. Dur, bir tane yaksana Fatih.
Neyse tamam. Ablacığım, bu güzel doğum günü sürprizi sana kimlerden geldi?
Yak. Ha, ha,
Yine yine torunun, torunun, torunun Melis Kaplan, kızın Nurgül hanımefendi, damadın Mahmut ve kızların Sevgi Serpil Çetin'den sağlıklı yaşlar diliyorum.
ha, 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 ha.
Doğum günü kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Onların adına seni öpüyorum.
Al, sağ olasın. Sağ ol Tamer. Allah razı olsun.
Sağlıklı nice yaşların olsun inşallah.
Buyur otur.
Eksik olma. Mum üfleteceğiz sana. Mum üfletelim. Üfletelim mumu. Tamam.
Üfletelim. Kaç, kaç yaşındayım biliyor musun?
Hadi.
Kaç?
Ben söyleyeyim, dur.
Söyle. Onu da söyle.
Ee, altmış beş.
Ne altmış beşi ben?
yetmiş altı yaşındayım.
Değil, değil mi? Ya dur, ben daha şey yapayım dedim biraz.
yetmiş altı yaşındayım. <laughs> yetmiş altı yaşındayım.
<laughs> Maşallah ya. Maşallah.
Ha, Allah'ım yarabbim çocuklarımın başında uzun ömür versin.
Abla içinden bir dilek abla.
Çocuklarıma da bana, bütün Müslümanlara.
Amin diyoruz. Amin. Amin. Sağlıklı yaşlar olsun. En kötü günün böyle olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Buyurun oturun.
Onlara sevgiler iletiyoruz değil mi buradan?
Evet, öpüyorum hepinizi. Allah emanet olun. Çok seviyorum sizi. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Onlara sağlıklı kalsınlar, eksik olmasınlar. Çatalzeytin Epçer.
Allah razı olsun.